Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasıl sesler? Çok garip bir ses çıktı. Arkadaşlar ordumuz genişletti, kaleyi genişletti. Paramız bol, her şeyimiz bol bol, her şeyimiz bol bol var. Altın bitti sonunda ama hala zümrüt falan filan her şeyimiz dop dolu. Depolar hepsi dop dolu. Her şey hepsi dop dolu. Ee, birkaç bir şey yükselteceğiz. Üçümüzü genişleteceğiz. Ve ordumuz hazır. Savaşa geçelim. Arkadaşlar şu an savaşa geç, savaşa geçtik. Bu orduyla bence bu şekilde düşünüyorum. Çünkü bu kısım çok boş. Askerler açıldı. En boş bölgede. Gidiyoruz. Çok güzel. Savaş artık burada bitirdik zaten. Ne olduğumuzu fethi oldu. Kolay herkes fethi oldu. İlk anlamda şey oldu. Ee, yok ok atıldı, yükselt yok. Ee, yıllar hepsini yaptı. Hepsini yaptı. Bölgeleri iksirlerini yükseltmiyor şu an. Gerek yok. O kalsın orada. Ee, gelelim odamıza. Kaynaklarda o kadar fazla elmasımız yok ama onları hiçbir şey yapamıyoruz. Ona geldiğimizde sıkıntı yok. Hemen kısımlara. Evet, bir dakika. Sırayı seçtik. Yükselt. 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 Güzel.
Yükselt. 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 Bayağı bir güçlü bir şey oldu. Yine sekiz var, dokuz var. dokuz. Bayağı bir güçlü şeylerimiz var. Savunmaya gidelim tekrardan. Arttır. Arttır. Devam edelim. Şimdi param bitmek üzere. Buraya artık ne kadar harcadık. Bu kadar harcadığımıza göre artık bundan önce bir artık ordumuzu genişletelim. Ee, yeni yeni askerlerimiz var. Hızlandır. Birkaç tane bu. Bir tane bu. Şundan da iki tane. Asker bundan on tane olsun. Senden bir tane. Senden de iki tane olsun çünkü sen mavisin. Bu ikisini yani alalım bundan da iki tane iki tane. Sonra oldu. Buna hiç gerek yok. Bu çünkü kendisi kötü diye düşünüyorum. Bu şimdi iyileştirici. Buna hiç gerek yok. Bir tane bundan alalım o zaman. İki tane bundan. Ee, son tane. Hızlı hızlı. Hızlı. Yani bak olmaz lan o. İyi olmuş. O zaman ee, askerlerimiz olduğunda öbür fetih görüşürüz demeden önce şu hediyelerimizi alalım arkadaşlar. Bunu alalım. Bunu, de bunu. Öbür videomuz araba yarışı ile alakalı. Güzel bir video olacak diye düşünüyorum telefondan. Bir sonraki videomuzda tabii ki artık PlayStation videosu olacak. Bayağı bir olacak diye düşünüyorum. Ee, asker o zaman öbür savaşa görüşürüz. Ve kaldığımız yerden şu anda devam ediyoruz. Askerlerimiz hepsi tam. Saldırmadan önce gemiyle gidelim. Diğer arabamıza bakalım hemen. Abi şu an ben çok başka yapacak burada bir şey yok.
Gidelim daha büyük şehrimize. Şimdi araştırmaya hiç gerek yok bence. Çoklu oyuncu değil, tek oyuncu değil. Çoklu oyuncu. Şimdi geldik hocam. Bu şehri alamam. Alamam. dokuz yüz. Bu şehri alabilirim. Evet, evet, evet. Alırım alırım tamam. Ee, nasıl alsam diye düşünüyorum şu an. Şu kısımda çok fazla var. Ondan dolayı ben şuradan gitmeyi düşünüyorum. Yani sağ taraftan şuradan. Şuradan gitmeyi düşünüyorum. Biraz daha da İlkini başardık. Bak şu okçu kraliçesi çok şey yapıyorlar. Çok saldırı geliyorlar. Ne gidiyor yani. yüzde doksan birini ele geçirmişiz lan. Bayağı bir iyi bu. İlk seviye de bayağı bir iyi bu arada. Evet, bütün kaynakları ele geçirdik ve savaşı taktiklerimiz sayesinde kazanıyoruz ve güzel bir savaş oldu. Evet, şimdi bir şey gene alalım, şunu alalım. Birlikte cadıyı açmak istiyorum. Ve bu gelmiş yine iki tane, yok çok fazla oldu, çok asker gidiyor. Ee, yine iki tane bundan. İkisine gerek yok. Çünkü cadı gelecek. Aynen.
Ee, bir tane, iki tane, üç tane de bundan olsun. Ee, senden iki tane. Bundan bir tane olsun. Sen barbar asker bayağı bir ihtiyacımız yarıyor. Sen de sen de dört tane senden yeter diye düşünüyorum. Ee, ne kaldı? Hmm, iki tane de bundan harcayalım. Yani ama hiç gerek yok, bunlar kötü galiba. Ee, on tane bu. üç şey iki tane. Bunları tamam veriyorum. Ee, askerlerimizi oraya itemleyeceğim. Buradaki kaynakları sanıyorum. Kaynaklarımızı fulleyelim. Güzel bir seviye. Bunlar yapılsın. O zaman ee, yarınki videomuzda görüşürüz diyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.